Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar. Haydi haydi yüzüm güldü sayende içim huzurla doldu. <laughs> Ulan Lille sen ne güzel bir takımsın ya. Ne güzel çaktı Fener'ime ya. Vallahi 2 gündür ölü gibiydim. Keyfim yerine geldi lan. Çok ciddi söylüyorum, bu dünyadaki en şanssız futbol takımı Fenerbahçe'dir. Kesinlikle. Bu konu tartışmaya kapalıdır. Tartışanı sikerim. Kesinlikle. Her zaman en şanssız kuralları Fenerbahçe çeker. En şanssız golleri Fenerbahçe yer. En şanssız olaylar her zaman Fenerbahçe'nin başına gelir. Bu böyledir yani. Cenabet Bahçe 1907'den beri. I am Jose Mourinho. I am Jose Mourinho. The special one. Vay arkadaşlar. Gören de beydağları geliyor zanneder. I am Jose Mourinho. Dünya kadar para verdi, Jose Mourinho'yu getirdi. Gene hüsran, gene hüsran. Ulan sen kendine şanssızım diyorsun da adamlar hayvan kadar gol kaçırdılar. Ona ne diyecek? Asıl adamlar şanssızdı be. Ulan bak zaten canım sıkın, benim sinirim olsa senin burada ağzını yüzünü... Lütfen, lütfen sakın, sakın çocuklar izle lütfen. Bana bırak, ben hallederim. Sen yorulma ağam, ben çiğnerim. Şşt, ne haber lan? 5 tane çaktım, he? Ne yapıyorsun lan? 5 tane gömçürdüm, he? 5'i bir yerde taktım. Ne yapıyorsun? Ben sana konuşmak için izin verdim mi lan? He? Müsaade aldın mı abinden konuşmak için? Lan ben seni geçen gün nüfusumu almadım mı? He? Sen ne ara büyüdün de milletle dalga geçmeye başladın lan? Avrupa'da şanssızlık dediğin zaman kimse Trabzonspor'la boy ölçüşemez. Kesinlikle bak. Rapid Wien'le eşleştiğim yetmiyormuş gibi bir de onu elediğim takdirde Braga'yla eşleşeceğim. Yüksek ihtimal Braga. Braga elemelerde Braga gelir mi ya? Yok Real Madrid amına koyayım. Lan oğlum saçma sapan konuşma ya. 3. ön eleme turunda Lille'le eşleştim lan ben. Lille diyorum sana ya. Fransa Ligi'nde 3-4 sene önce şampiyon oldu bu takım ya. Lille diyorum ya. Aynı durumda geçen sene bu kodumun armayası kimlerle oynadı? Ljubljanalarla oynadı, Zalgiris'lerle oynadı. Lan ben bir Lille'le eşleşiyorum ya. Ya Molde'ye çarptıra çarptıra gol attı da gitti Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Ben çarptıra çarptıra kendi kaleme atıyorum ya. Hep en kolaylar ona geliyor, en zorlar bana geliyor lan. Moralini bozmak istemem ama playoff'ta da Young Boys'la eşleştim akrabam. <laughs> Young Boys şu anda İsviçre Ligi'nde son sıradalar. Young Boys'u geçtiğim takdirde Şampiyonlar Ligi'ndeyim. Young Boys, Fener Girls. <laughs> Ben de Partizan Lugano galibiyle eşleşmişim lan. Oğlum bu Lugano ne ayak lan? He? Sürekli bizimle oynuyor. Lan ben geçen sene de bu Lugano ile oynadım. Sen geçen hafta bu Lugano... Oğlum piçe bak, kendini Süper Lig takımı sanıyor. Her hafta bizimle oynuyor. Sivasspor sanki. Sen niye bizimle oynuyorsun ki? Lugano'ya bak sen ya. Koydukça geri geliyor. Koydukça geri geliyor. Lan hakikaten çok yazık oldu ya. Çok yazık oldu ya. İkinci yarı ne güzel muhteşem oynamışım. Efendim İrfan Can Kahveci müthiş bir frikik golü atmış. Olimpiyat gururumuz Yusuf Dikeç'in efendim hareketini paylaşmış gol sevincinde. Müthiş. Yani Yusuf Dİkeç olmuş sana İrfan Can Sikeç. Çok güzel bir durum ama sen gel son saniyede saçma sapan bir gol ye. İki golü de kendi kaleme attım ya. Böyle bir şey var mı ya?
Ama siz durun lan. Önümüzdeki hafta o Lille'i var ya burada var ya paramparça edeceğim lan. Sana inanıyorum la akrabam. O Lille'i var ya paramparça edeceksin lan. Bu sene 5 takım olarak Avrupa'da mücadele edeceğiz inşallah. Ben 5'imize de güveniyorum. Bak kesinlikle 5'te 5 yapıp 5 kişi... Akrabam sürekli 5 diyorum ama alınmıyorsun değil mi? He? Alınmıyorum. Alınsana oğlum, manyak mısın lan? Alınsana lan. İnsan alınır amına koyayım. 5 tane soktum lan. Lan oğlum ben seni 97 senesinde TSYD kupasında 6-0 yenmedim mi? He, yendim. Bir güne bir gün sana 6-0'la ilgili bir şaka yaptım mı lan? Hiç gördün mü böyle bir şey? Neden? Göremezsin. Çünkü yapmam. Çünkü benim için ha Beşiktaş'a 6-0 yenmişsin, ha Çemişgezek Spor yani. Bünyeye verdiği etki aynı yani. Hiç umursamıyorum yani. Bak başka takım beni 5-0 yense hakikaten koyardı. Ama yani Beşiktaş yendiği için yani hiç etkilemiyor yani beni 5 şakaların. O değil de benim çok acil bir orta saha almam lazım. Çok acil. Fred olmadığı zaman orta saha yol geçen hanım. Acil bir orta saha. Orta saha ama düzgün sağlam bir orta saha. Çünkü herkes orta saha şimdi. Mesela çok tuhaf değil mi? Mesela Fred'e de orta saha diyorlar. Mesela Krunic'e de orta saha diyorlar değil mi? Çok çok enteresan bir durum. Yani Krunic'e futbolcu diye lisans verenin Allah bin belasını versin lan. Bu Instagram'ı ne zaman açacaklar lan? Sorma akrabam ya. Ne güzel karı kız kovalıyorduk ya. Ulan bir tane manitayla tanıştım. Tam böyle muhabbeti çok güzel bir kıvama getirdik. Tak! Instagram kapandı. Karı içeride kaldı amına koyayım. Böyle bir şey var mı ya? Ya o an kapanacak an mıydı ya? Ama VPN diye bir şey var. VPN ile girebiliyormuşsun yasaklı sitelere. Çok güzel bir şey VPN. Böyle cinsel içerikli şeylere de VPN ile gir. Mesela bizim maçın özetini ben hiçbir yerde bulamıyorum. Vermiyorlar hiç kimse 5-0'lık maç. Onu böyle VPN ile girmen lazım. Erotik kategorisine almışlar. <laughs>